Bugün arkadaşlar sizlerle Twitch'ten geçmiş yayınları nasıl indirebiliriz bunu inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar birkaç video önce Kick'ten bunu nasıl yapabiliyorduk onu göstermiştim. Ve Kick'ten bu video indirme olayı için bizden bir program indirmemizi istiyordu. Şimdi gelelim Twitch kısmına. Twitch'te bu işler daha basit, daha kolay oluyor. Şimdi nedenini göreceksiniz. Rastgele birisine giriyorum arkadaşlar. Mesela Rise Online yayını yapana bir arkadaşımız var. Ee, bu arkadaşın profiline girdim. Sonra videolara geldim. Buradan geçmiş yayınları tıkladım. Evet, geçmiş yayınları açık, güzel. Ve ben dokuz gün öncesine gitmek istiyorum mesela. Örnek olarak göstermek istiyoruz. Paylaş dedim. Bakın arkadaşlar, videoyu seçtikten sonra paylaş kısmına geliyoruz. Buradan kopyalıyoruz bu linki. Ve ben açıklama kısmında bu sitenin linkini vereceğim. Bu siteye giriş yaptıktan sonra bu kısma kopyaladığımız linki yapıştırıp download diyoruz. Ve bekliyoruz. Ve bize geçmiş klibi koydu buraya arkadaşlar. Bakın buradan indirmek istediğimiz çözünürlüğü seçiyoruz ve download video diyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Başlayacak mı? Evet. Bakın inmeye başladı arkadaşlar. Bu kadar basit. Twitch'ten video indirmek Kick'e göre daha kolay. Umarım faydalı olmuştur. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Daha farklı videoların devamının gelmesini istiyorsanız bana destek olmak için
Çıkmanın vakti senin elinde tüm zafer. Yenilmez kahraman sensin, rakipleri yerle bir et.
beğenip paylaşmayı
Zirveye çıkmanın vakti senin elinde tüm zafer. Oyun başla, oyun başla. Adrenalin kalpte patla. Oyun başla, oyun başla. Göster gücünü, durma.